Merhaba çocuklar. Limit sekiz denemesini sizler için şimdi cevap anahtarını vereceğim. Hemen birinci soruya baktınız. Kova, maşrapa ve havuzdaki basınç değişimini istiyor. Birinde basınç sürekli artacak. Hangisi bu? Havuzu dolduruyoruz. O halde bir havuzun. Birinde basınç sürekli azalacak. Yani iki kovanın. Üç maşrapanın. Çünkü bir artacak, bir azalacak. O halde birinci sorumuzun cevabı bakıyoruz Ceyhan. İkinci sorumuza bakalım. Yine basınçla ilgili, katı basıncı ile ilgili bir soru. Çocuklar burada yalnız dikkat etmeniz gereken nokta. Her bir canlının bir tek ayağının yüzey alanını vermiş. Çöl tilkisinin dört ayağı var. Deve kuşunun iki, çitanın dört. O halde basınçlarını hesaplarsanız çöl tilkisinin basıncı bir, deve kuşu ve çitanın basıncı ise eşit ve ondur. O halde çita ve deve kuşunun, kuşunun kum zeminde oluşturdukları derinlikler eşittir. bir doğru. iki. Kum zeminde en rahat çöl tilkisi hareket eder çünkü basıncı azdır. Doğru. Çitanın zemine uyguladığı basınç ve basınç kuvveti diğerlerinden fazladır demiş. Yanlış, azdır, az önce söyledim. O halde iki Adana. üçe bakalım. Üçüncü soruda çocuklar size hangisi farklıdır diyor. Son yirmi yılın en sıcak günü, sıcak günü bu bir afet gibi düşün, özel bir e, durum yani hava olayı. Esen rüzgarda yağmur eklenmiş hava olayı. E, o gün karla karışık yağmur yağmış hava olayı. Ama memleketim yıl içinde yağışı en fazla mevsimi sonbahar. Yani size bir genellemeden, ortalamadan bahsediyor. O halde üçün cevabı iklim Selçuk Denizli. Dördüncü soruya bakalım. Dördüncü soruda çaprazlamada uzun boy, uzun boy ama bakar mısınız? Yavru bezelye kısa boylu. Ha, demek ki bu iki uzun boylu bezelye melez. Buna göre hangileri doğrudur? Çaprazlanan bezelyelerin genotipleri heterozigottur. Şimdi söyledim, doğru. Çaprazlanan bezelyelerden en az birinin genotipi homozigot olsaydı kısa boylu oluşmazdı. Yanlış. Yavru bezelyelerin genotipi homozigottur. E kısa boylu dediği için kesin çekinik gen kendini gösterebilmesi için homozigot olmak zorunda. O halde dört Ceyhan. beşe bakalım. Burada atmosfer basıncıdır bunu tutan. İçerideki basıncı azaltmak için de tanecikleri ittiririz zaten. O halde diyor ki hangileri yapılabilir çocuklar? Bakalım.
Açık hava basıncı vantuz ile yüzey arasındaki kalan havanın basıncından büyüktür. Kesinlikle doğru tutuyor çünkü. Vantuz ile yüzey arasında kalan hava miktarı artarsa e, içerideki basınç artar. O yapışmayabilir, düşer. O da doğru. İki de doğru. Açık hava basıncı duvarda asılı cisimlere daha fazla basınç uygular. Açık hava basıncı hayır çocuklar. Açık hava basıncı yer e, deniz seviyesinden yüksekliğine göre değişir, sıcaklığına göre değişir. Efendim duvarda tutunana az, yerde yürüyene çok diye değil. Anlaştık mı? O halde bunun cevabı Adana. Altıncı soruya bakalım. Heh. Burada da taban alanları eşit ve eşit miktarda sıvı koyuyorsam çocuklar. Kap daralırsa sıvı yüksekliği fazla olur, basınç fazla olur. Kap genişlerse sıvının yüksekliği az olur, basınç az olur. Buna göre cevabımız Denizli. Yedinci soruya bakalım. Heh, benim hemen ilk gözüme çarpan çocuklar muma bakar mısınız? Erimeye kimyasal demiş yanlış. Yakmaya kimyasal. Ha, şimdi oldu. Peki bununla ilgili ne olabilir hemen? Fiziksel değişim iki tane mumla ilgili. Ceyhan'a bakar mısınız? Muma uygulanan işlemlerle ilgili yaptığı işaretlemenin tamamı doğru demiş. Hayır. Erime fizikseldir. Yanlış olmalıydı. Ceyhan cevabımız. Ve sekizinci soru. X hidrojen iyonu var. Asit. Y hidroksit iyonu var. Baz. Buna göre X'in pH'i Y'den büyük olamaz. İkinci kesinlikle yanlış. Herkes gördü mü? E zaten direkt cevap buldu, bulduk bile çocuklar. Hangileri doğrudur diyor. Sekizinci soru Bolu. Çünkü iki gitti. Cevap bir ve üç. dokuza bakalım. Burada paslanma kimyasal çiviyi şekil vermiş. Fiziksel, mıknatıslanma fiziksel, e, yani e, atomik yapısı bozulmaz, özelliği bozulmaz, erime fiziksel. Diyor ki atom modeli yani iç yapısı değişecek çocuklar. İç yapısının değişmesi molekül yapısı gibi düşünün. Paslanmada havadaki oksijene tutunur, molekül yapısı değişir. O yüzden cevap A şıkkı çocuklar. dokuz Adana. onuncu soruya bakalım. onuncu soruda da yine bir zinciri verilmiş ve tamamıyla ilgili D N A molekülü ile ilgili bilgi istiyor benden. Toplam on sekiz nükleotit. Evet, bir tarafı saydınız dokuz, diğer taraf dokuz, toplam on sekiz bir doğru. E, eşlenme sırasında bundan bir tane daha oluşturacağım. Yine on sekiz tane gerekir. iki gitti. Şıklara bakar mısınız? iki gitti dediğim anda cevabı siz söyleyin. Adana. Güzel.
on birinci soruya bakalım. on birinci soruda karşılıklı mesela bir ile iki adenin timin renkleri farklı olacak. Atıyorum adenin timin bir iki üç dört de adenin timin ise bir üç aynı renk, iki dört farklı renk. Buna göre siz incelediğinizde çocuklar on birinci soruda hemen Ceyhan'a baksanıza. Heh, üç altı atıyorum ikisi de sarı renk adenin ise dört beşte ikisi de karşısına gelecek aynı renk olacak, atıyorum mavi. İşte bu cevap Ceyhan. on bir Ceyhan. on ikinci soruda bir beyaz bezelye ile bir mor bezelye çaprazlanacak. Buna göre hangisi olabilir? Bakın şimdi bir beyazla bir mor bezelye çaprazlandığında atıyorum küçük m küçük m büyük M büyük M tamamı büyük M küçük m yani bir oldu. Gördünüz. İkinciye bakayım. Küçük m küçük m beyaz. Büyük M büyük M olduğunda ama birinci gibi dedik, bu olmadı. Peki büyük M küçük M ile küçük M küçük M çaprazlandığında ikideki gibi olabilir mi? Büyük M büyük M çıkamaz çocuklar. Mümkün değil. İkinci gitti. Üçüncüye bakayım. Ee, büyük M küçük M küçük M küçük M çaprazlandığında yüzde elli yüzde elli harika. Üçü yaptık, başardık. Dörde bakalım. Büyük M büyük M küçük M küçük M yok çocuklar, bu da mümkün değil. Büyük M büyük M ile büyük M küçük M yüzde iki işte dörtte bir dörtte bir olasılıkla çıkamaz. Böyle bir olasılık yok zaten. dört de gitti. on iki Bolu. Şimdi ben böyle anlatıyorum, karmaşık gelebilir. Size tavsiyem tek tek çaprazlamaları yapın. Size verilen çaprazlamaları tek tek yapın. Cevap zaten önünüzde o zaman. on ikinci sorunun cevabı Bolu. on üç. Çocuklar X, Y, Z, T şehirleriyle ilgili baksanıza hangisi doğrudur? Benim gözüme çarpana hemen bir bakmak istiyorum. Z ve T aynı yarımkürede. Diyelim ki doğru. Z otuz Ağustos kış ise otuz Ağustos'tan sonra yirmi bir Ekim, yirmi üç Ekim'den sonra, daha doğrusu yirmi üç Eylül'den sonra kıştan sonra ne gelecek çocuklar? İlkbahar. Ama buraya ne yazmış? Sonbahar. Z, T aynı yarımkürede yer alamaz. üç kesin yanlış. üçü gönderdiğim anda cevabı söyleyin. on üçüncü soru Adana. on dörde bakalım. Çok gittik pardon. Burada tuz oranları farklı, su miktarları farklı. O yüzden yoğunlukları farklı farklı. Mesela bir ile ikiye baktığımda H aynı, yoğunluğu farklı. Yoğunluğa bağlı olarak basıncı incelerim. iki ile üçe bakayım. Yükseklikler farklı. Bakın görüyorsunuz iki daha dolu. H farklı. E yoğunluklar beş yüze on koydu. iki yüze A yoğunluklar da farklı. iki ve üçten bir şey elde edemem. Bağımsız değişken sayısı fazla. Ama diyor ki Denizli'de bakar mısınız?
iki ve üç numaralı kaplar kullanılarak derinliğin sıvı basıncının etkisi incelenebilir. Yalan gitti. on dört yanlış. D. D şıkkı. Kaplumbağa ve timsahla ilgili bir modifikasyon özelliği vermiş. Buna göre hangisi yanlıştır? Erkek yavru oluşması için kaplumbağanın yirmi sekiz ila otuz bir derece arasında yer alması lazım. yirmi sekiz ila otuz bir derece arasındaki timsah ise dişi yavruya sahip oluyor. Görebiliyor musunuz? Düzgün inceleyeceksiniz yani. O halde on beş Bolu'ya bakar mısınız? Aynı sıcaklıkta aynı cinsiyet oluşur demiş. Yanlış. on beş Bolu. on altı. on altıda size bilgi veriyor. X ve Y aynı periyotta demek. Aynı katman sayısı demek. X ve Y'nin katman sayısı aynıysa iki ve üç X ve Y. iki ve üç X ve Y. iki ve üç. Bakın cevap direkt çıktı Bolu. on altı Bolu. on yediye bakalım. Heh. Özdeş küpler dediği için ağırlıkları aynı. Yüzey alanları aynı. Buna göre yorum yapalım. Ağırlık ve yüzey alanları aynıysa çocuklar zaten doğru olan istiyormuş benden. Bolu'ya baksanıza. Yüzeye uyguladıkları kuvvetler eşittir. E tabi ağırlıkları eşit. Bolu on yedi Bolu. on sekize bakalım. Yukarıyı tabi okuyorsunuz. Tüm soruları okuduğunuzu düşünerek çözüyorum zaten çocuklar ona göre. Yine yukarıyı okuduğunuzda bir mutasyon gerçekleşmiş. Buna göre nükleotit dizimi değişebilir. Bir doğru. Bu e, nükleotit dizilimin değişmesi için bir kimyasal madde eklenebilir. Çünkü orada kimyasal madde değiştiriyor diyor. İki doğru. Bu genetiği değişen virüs öldürücülük etkisi artar. Var mı böyle bir şey? Yok. Lütfen dikkatli okuyun. on sekiz Adana. on dokuza baktığınızda yirmi bir Haziran günü en uzun gündüz süresi. Kesin kuzey yarımkürede demek ki. yirmi bir Aralık'ta gündüz süresi çok az. Dediğim gibi kuzey yarımkürede. O halde X'in kuzey yarımkürede olduğu şekli arayalım. Cevap Denizli değil mi? on dokuz Denizli. yirmiye bakalım çocuklar. Oyun kurallarını veriyor. Diyor ki mutasyon kırmızı kart, e, modifikasyon beyaz kart. Buna göre doğru cevaplayacaklarmış. Hangisi doğru cevaplamış? Üreme hücresine meydana gelirse bu nedir? Mutasyon. Ee, yani üreme hücresinin kalıtsal yapı değişiyor, mutasyon. Eski haline geri dönüyor, modifikasyon. Gen işleyişi değişiyor, modifikasyon. D N A'nın dizilimi, kromozom sayısı değişiyor, mutasyon. O halde bu şekilde cevabı veren tek kim var? Efe. Cevap Ceyhan. Dinlediğiniz için teşekkürler çocuklar. İyi günler.